Gülce'nin videosu büyük bomba. Ben de o bombayı patlatacağım. O yüzden Gece'nin ne diyeceği, ne düşündüğü umurumda bile değil. Elimde kapı gibi sözleşme var.
Gülce'nin bizim planımıza ne alakası var? Bak sakın bunu yayınlayayım deme.
Siz bana bizi tanıt, bizi parlat dediniz. Ben de parlattım. Dünkü posta 100.000 takipçi geldi. Buna milyon gelir.
Ne getiriyorsa getirsin. Bu yaptığımız doğru bir şey mi ya? Abi bir şey demeyecek misin?
Sen aklın ermediği işlere karışma. Otele dön. Gerisini ben konuşurum.
Ne demek otele dön ya? Biz seninle de böyle anlaşmadık en başında. Gece yüzecek bir şey yapmana izin vermem.
Ben sizi kapıya kadar yolcu edeyim. Biz önce kendi aramızda anlaşalım da. Sen çocuğa bakma. Bildiğin gibi devam et.
Yayınlarsam Emir arıza çıkartacak gibi.
Yayınla. Bunun karşı olması benim işime gelir.
Benim derdim videoyu yayınlamak. Sen okeysen bana uyar.
Olur, yayınla. Çıkarken bu taraftan çık.
Bak ben geceyi kazanmak istiyorum. Ama onu yıkıp dökmek uğruna değil. Hem Gülce'ye de yazık değil mi ya?
Sen benim Gülce'nin durumuna üzülmediğimi mi düşünüyorsun?
Gülce senin umrunda değil. O yelken okuluna çocukları doldurdun, onlar da senin umrunda değil. Sen nesin, kimsin, ne yapmaya çalışıyorsun anlamıyorum ben artık.
Bak Emir, ben o okulu açtım. Çünkü benim oğlum da özel bir çocuk. Yani seni anlayıp anlamadığın her şeyi ben oğlum ve çocuklar için yapıyorum. Şimdi anladın mı?
Tamam, madem öyle izin verme şu herife. Bak kıyamet kopacak, her şey çok kötü olacak.
Ben sana benimle çatışma diyorum. Sen neler yapıyorsun? Ne yapacağız seninle böyle Emir?
Tamam anlıyorum, lafın sonu şuraya gelecek. Dediklerimi yapmazsam seni hapse gönderirim diyeceksin değil mi?
Sen beni babanla karıştırıyorsun galiba. Baban seni niye ihbar etti Emir? Seninle olan derdine.
Sana ne?
Sen bir kardeş acısı yaşamışsın. Onunla mı ilgili? Onunla mı ilgili suçluyor seni?
Sana ne dedim ya, sana ne? Sen ne yapacaksın öğrenip?
Çünkü 7 yaşındaki bir çocuğun suçlanıp nefret edilmesi bana göre haksızlık geliyor.